Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Minecraft'ta craftrise sunucusunda Bedwars oynayacağız. Aslında Bedwars oynamak istemiyordum ve bu arada yeni skinim nasıl? Tabii bunu internetten ne kadar bulmuş olsam da bence güzel oldu.
Yazık kafana.
Evet arkadaşlar, bugün ne günü biliyor musunuz? Biliyor muydunuz? Az sonra öğreneceksiniz o zaman.
Bella bella, sanki bella bella.
Öğrendiniz mi şimdi? Evet, yine bir kötü bir şarkı buldum.
Bella bella, sanki bella bella.
Ama <gasps> Aa!
Bella bella, sanki bella bella.
Yazık kafana.
Aa, düştüm.
Nerede çarşafım, gördüğüm bu paketler benim dermanım. Yavaşça açıl.
Aa! Oo, o rekt attım, rekt attım. Hayatımda ilk olmasa da rekt attım mı attım. Bu nedir? Önemli midir? Önemlidir hem de bayağı. Gel kardeş. Allah gel gel.
Nerede çarşafım, gördüğüm bu paketler benim dermanım. Yavaşça açıl.
Abi tutunamadım. Aa! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Minecraft'ta
Ameno, do re mi mo, do re mi.
adamlar buraya gelirken düşecekler. Bakın bak bak. Bakın arkadaşlar. Aa! Düşmediler, gördünüz mü? Nasıl tutundum lan abi ben oraya? Ben oraya tutunamazken buraya tutunabiliyorum. Çok zekice bu. Abi bu bize görünmezlik için gelmiyorsa ben de şerefsizim. Ah! Gelme gelme gelme. Aa! Gelme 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 gelme. Kardeş selamun aleyküm aleyküm selam aleyküm selam selamun aleyküm. Bir şey ifade etmiyor. Oh my gosh. Abi. Oha. Şansım. Benle ol şansım. Evet, şu anda as diyecektim. Ya lakin önümüze bir engel takıldı. Arkadaşlar, pro olmak için ne gerekiyor biliyor musunuz? Sucuk, salam ve kaşar. Mükemmel internetimizle birlikte bugün.
Bella bella, sanki bella bella.